Namaz çeşitleri nelerdir? Namazlar başlıca 3 çeşittir. Farz namazlar, vacip namazlar, nafile namazlar. Farz namazlar 5 vakittir. Sabah namazı 4 rekat olup 2 rekat sünnet, 2 rekat farzdır. Öğle namazı 10 rekat olup 4 rekat ilk sünnet, 4 rekat farz, 2 rekat son sünnettir. İkindi namazı 8 rekat olup 4 rekat sünnet, 4 rekat farzdır. Akşam namazı 5 rekat olup 3 rekat farz, 2 rekat sünnettir. Yatsı namazı 10 rekat olup 4 rekat ilk sünnet, 4 rekat farz, 2 rekat son sünnettir. Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Vacip namazlar 3 tanedir. Vitir namazı 3 rekattır. Ramazan bayramı namazı 2 rekattır. Kurban bayramı namazı 2 rekattır. Farz ve vaciplerden başka kılınan namazlara nafile namazlar denir. Nafile namazlar ikiye ayrılır. 1. Farz namazlara bağlı olarak kılınan nafile namazlar. Bunlar farzlardan önce veya sonra kılınan sünnetler ile Ramazan gecelerinde kılınan ve müekket bir sünnet olan teravih namazıdır. 2. Farz namazlara bağlı olmayacak şekilde kılınan nafile namazlardır. Bunlara müstahap veya mendup namazlar da denilir. Bunlar bazı vakitlerde sevap kazanmak niyetiyle kılınan namazlardır. Kuşluk namazı, teheccüd namazı, tahiyyetül mescid namazı gibi. Şafilere göre namaz çeşitleri nelerdir? Şafilere göre namaz çeşitleri farz ve nafile olmak üzere ikidir. Farz namazlar ve rekat sayıları daha önceden belirttiğimiz gibidir. Sadece Hanefiler ile Şafiler arasında yatsı namazının rekat sayıları farklılık göstermektedir. Şafilerde yatsı namazı 6 rekattır. İlk önce 4 rekat farz namaz kılınır, sonra 2 rekat sünnet kılınır. Nafile, farz namazların dışında kalan namazlara denir. Mükellefin farz namazlardan ayrı olarak kılması tavsiye edilen namazlardır. Nafile, kulu Allah'a yaklaştıran, sevabı arttıran, farz namazlarda meydana gelen eksiklik ve kusurları gidermek için meşru kılınmış ibadetlerdir. Şafii mezhebinde nafile, sünnet, mendup ve müstahap kelimeleriyle aynı manayı ifade eder. Nafile, farzlara bağlı yani revatip sünnetler ve farz namazlara bağlı olmayan müstakil sünnetler olmak üzere iki kısma ayrılır. Farzlara bağlı nafileler. Bunlar müekket olanlar ve olmayanlar şeklinde iki kısma ayrılır. Müekket olan nafileler maddeler halinde şöyledir. Sabah namazının 2 rekatlık sünneti, öğle ve cuma namazlarının farzlarından önce kılınan 2 rekatlık namaz. Aynı şekilde bu iki namazın farzlarından sonra kılınan 2 rekatlık namaz. Akşam namazının farzından sonra kılınan 2 rekatlık namaz. Yatsı namazının farzından sonra kılınan 2 rekatlık namaz. Müekket olmayan nafileler 10 rekat olup şunlardır. Öğle namazının farzından önce 2, öğle namazının farzından sonra da 2 rekat daha kılmak. Bunlar ratibe yani farzlara bağlı olmakla birlikte müekket sünnet değildir. Bu hususta cuma namazı öğle namazı gibidir.
İkindi namazının farzından önce 4, akşam namazından önce de 2 rekat. Bunların müezzinin ezanına karşılık verdikten sonra hafif bir suretle kılınması sünnettir. Farzlara bağlı olmayan nafile namazların ise en önemlileri maddeler halinde isim olarak şöyledir. Kuşluk namazı, tahiyyetül mescid namazı, abdest namazı, yolculuğa çıkarken ve yolculuktan dönerken kılınan namaz, teheccüd namazı, istihare namazı, hacet namazı, vitir namazı, teravih namazı, bayram namazı. İstiska yani yağmur namazı, ay tutulması yani husuf namazı, korku namazı yani salatul havf, tövbe namazı, ihram namazı, evvabin namazı, tesbih namazı. Bu namazların ne olduğu ve nasıl kılındığı hakkında bilgiler kanalımızda yer almaktadır.